Arkadaşlar bugün sizlerle bir tane oyun oynayacağız. Burada yazıyor, söyleyemiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar ben işlemleri falan yapayım. Arkadaşlar şimdi kendimizi oluşturacağız. İlk bir ten rengimizi seçelim. O neydi?
Hemen
Hmm, bakalım bakalım şu olsun. Saçımız da saçımız çok çirkin ya. Ne olsun? O kadar pahalı bir şey almayalım. O yüzden şu olsun. Tamam, bu olsun. Üstümüzü seçelim hemen. Ben iki dakika yapıyorum. Geliyorum. Arkadaşlar yaptık. Ve çok güzel. Her yerden para geliyor. Wow, ne kadar güzel. Of, çok zenginim ya. Şimdi güzel bir ev alalım bence ilk. Bakalım bakalım bakalım. Of, örümcek evi var. Hakikaten küçük bir evimiz olsaydı. Üç katlıymış. Küçük bir ev. Kesinlikle. Güzel değil mi? Seviye atladım. Vay canına. Her yerden para geliyor maşallah. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar.
Buraya girdik ya böyle.
Şuraya gittim ya. Oyun oynamaya gittim. Belki sosyalleşelim mesela. Aa, kedi alalım mı? Bir tane kedimiz olsun.
Evet.
Geç abicim.
Bir tane kedi ver abi. O ne?
Bildirimler açılsın falan.
Bizim geldi. Evet abi, evet evet. Bir tane, bir tane bize kedi ver abi. Abi bir tane bize kedi ver. Kedi kedi. Abi kedi mi abi?
Abi biz bir tane kedi istiyoruz ya. Nerede Alınıyor? Oo, yine para geldi.
Bize para alma, bize kedi ver, kedi.
Kedi istiyoruz. Burada değil galiba kediler. One million zillion. Burada ne var? Kedi için malzeme var. Dur bir, ilk bir kedimizi alalım. Malzemeyi sonra düşünürüz. Bak burada var. Ne alacağız ki? Hangisini alalım? Eski dost yuvası, dost yuvası. Hangisi en güzel onu alalım.
Kedi ver, kedi.
Uyanık mı?
Kalk.
Uyanık alalım. E nasıl açacağız?
Hey.
Ne al. Açıl. Hadi. Biz bir tane dost. Alırsınız.
Hey şükür.
Şimdi aç.
Kedimiz. Ha, kedimize bak. Miyav.
Yine izin verin. Koşuyor. Çok tatlı. E nerede kedimiz? Koşuyor mu orada? Koşsun, zayıflasın. Çık ya. Sen gel ya, arkamdan koşsan daha iyi. Merhaba. Merhaba.
Ne arkadaş?
Aa, yemek yiyelim mi? Çok param olsun, çok param olsun. Aa, yemek yiyelim.
Çok param olsun, çok param olsun. Ya, arkadaş.
Yo, dondurma olmaz, hasta olur. Neyse yiyelim ya, bir şey olmaz. Bir tane daha.
Of of of.
Göm.
Arkadaşın yanına git.
Tamam.
Hadi.
Merhaba, konuşalım mı? Aa, göremiyorum. Bir daha dur bir daha. Merhaba, ben Lena. Küçülmeye Evet. E bak oyun. Şunları toplayacağız. O Lena mıydı adı ne? Onun için bunları toplamamız lazım. Yardım edeceğiz ona. Hadi hadi. Sonumuz var.
Hayal gibi yaptı.
Para verecek bize sonra. Paramız için.
Bir bir
Kedilerimiz için.
bir bir bir
Biz hizmetçi değiliz. Ama yapmak zorundayız. <laughs> Hemen hemen hemen. Geç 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 geç. Al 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 al. Tamam aldık. Koş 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 koş. Nerede nerede meyve meyve.
Bana bana verdim de. Direkt.
Karpuz bir tane var. Hayır, eğlenceli bir oyun çok iyi.
Bana verdim direkt.
Hadi ya nerede? Burada hiçmiş.
Aa, baya.
Daha dur, bunların hepsi burada, burada yok. Karpuz karpuz karpuz, hemen bize karpuz ver. Kapuz kapuz.
Kapı nerede?
Tamam son hadi. Son gel koşuyoruz. Hadi hadi hadi.
Nerede?
Tamam nerede nerede ablacığım nerede nerede? Dans ede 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 gidelim.
Ha.
Nasıl yürüyoruz ya öyle?
Hadi.
Hadi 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 koş koş koş. üç yüz lira için. Ne ya ya? Ya yürü git ya. Burada karpuz varmış.
Var. Vardı.
Arkadaşlar görüşürüz. Aa çok.
Aga gözü yalamadan gözü boy.
Sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Allah'ın gözü boy.
Hocam da size görüşürüz yapıyor. Şuradaki de size görüşürüz yapıyor. Görüşürüz.